Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce sağlıkçı alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca sağlıkçı alımlarında tercihler noktasında hata yapmak istemiyorum, bu konuda tecrübeli ve bir bilene danışmak istiyorum diyorsanız ücretli danışmanlık için, birebir danışmanlık için WhatsApp numaram 0501 091 95 73. Detaylar için WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfamın linki de videonun açıklama kısmında mevcut. Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde resmi gazetede aile hekimliği uygulama yönetmeliğinde yapılan değişiklikler yayınlanmıştı. Bunun genel mevzuatı nedir? Yani hangi konularda değişiklikler oldu ve sağlıkçı atamalarına etkisi neler olacak? Bu konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle aile hekimliği uygulama yönetmeliğinde yapılan değişiklikler, aile hekimliği hizmetlerinin etkinliğini artırmayı, sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştırmayı ve sağlık çalışanlarının çalışma koşullarını düzenlemeyi amaçlamaktadır. Bu değişiklikler aile hekimliği hizmetlerinin yapılandırılmasını ve sağlık personelinin istihdamını doğrudan etkileyecek önemli düzenlemeleri içermektedir. Peki yönetmelikte yapılan temel değişiklikler neler? Birincisi, aile sağlığı çalışanlarının yetki ve sorumlulukları. Yönetmelikteki aile sağlığı elemanı ifadesi aile sağlığı çalışanı olarak değiştirilerek daha kapsayıcı bir tanımlama yapılmıştır. Aile sağlığı çalışanlarının yetki ve sorumlulukları daha net bir şekilde belirlenmiştir. İkincisi, aile hekimi kayıt ve değişiklik süreci. Yeni bir bölgeye taşınan bireylerin bir ay içinde aile hekimlerini değiştirmemeleri halinde ikamet adresine en yakın uygun aile hekimine otomatik olarak kaydedilmesi sağlanmıştır. Sağlık hizmetlerinin planlaması doğrultusunda bakanlık ve il sağlık müdürlükleri kişilerin aile hekimini adres yakınlığı esasına göre değiştirebilecektir. Üçüncüsü, nöbet düzeni ve çalışma süreleri. Aile hekimlerine ve aile sağlığı çalışanlarına ihtiyaç halinde nöbet görevi verileceği ve bu nöbetler için ek ücret ödenmeyeceği belirtilmiştir. Nöbetlerin haftalık 30 saatten fazla olmamak kaydıyla planlanması gerektiği hükme bağlanmıştır. Aile hekimlerinin ve toplum sağlığı merkezi hekimlerinin nöbet düzenlemeleri belirlenmiş, aktif ve icap nöbetleri ayrıntılı olarak düzenlenmiştir. Aile hekimliği pozisyonlarının yerleştirme esasları, aile sağlığı merkezlerinde aile hekimliği uzmanlarının öncelikli olarak yerleştirilmesi için düzenlemeler yapılmıştır. Aile sağlığı çalışanlarının sözleşmeli olarak istihdam edilme şartları detaylandırılmıştır.
Aile sağlığı merkezleri ile ilgili düzenlemeler, yeni açılacak aile hekimliği birimlerinin mevcut aile sağlığı merkezleri içinde açılması önceliklendirilecektir. Aile sağlığı merkezlerinin taşınması gerektiğinde müdürlüklerin belirlediği kamuya ait mekanlar tercih edilecektir. Aile sağlığı merkezleri için kurumsal kimlik standartları belirlenecektir. Peki tüm bunların sağlıkçı atamalarına etkileri neler olacaktır? Birincisi, yeni istihdam olanakları doğacak arkadaşlar. Aile sağlığı çalışanı kadrolarının doldurulamaması halinde kamu görevlisi olmayan sağlık personelinin sözleşmeli olarak atanmasına imkan sağlanmıştır. Bu durum hemşire, ebe, acil tıp teknisyeni ve sağlık memuru gibi meslek grupları için yeni iş fırsatları doğuracaktır. Aile hekimliği kadrolarının düzenlenmesi, aile hekimliği uzmanlarına öncelik verilmesi, uzman tabiplerin bu alana yönlendirilmesini teşvik edecektir. Hizmet bölgelerindeki hekim dağılımının dengeli olması hedeflenmiştir. Bu da yeni hekim atamalarına yön verebilir. Nöbet sistemi ile çalışma koşullarının belirlenmesi, aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarına nöbet görevi verilmesi ve nöbet ücretinin kaldırılması mevcut sağlık çalışanlarının iş yükünü artırabilir ve bazı bölgelerde ek istihdam ihtiyacı doğurabilir. Hizmet planlanmasında değişiklikler, aile sağlığı merkezlerinin açılması ve düzenlenmesiyle sağlık çalışanlarının belirlenen yeni hizmet noktalarına yönlendirilmesi gerekecektir. Göçmen sağlığı merkezleri ve yabancı uyruklular polikliniklerinin entegre edilmesi bu alanlarda ek personel ihtiyacını doğurabilir. Evet, bu yeni düzenlemeyle birlikte yeni kurumlar açılacak, aile sağlığı merkezleri açılacak ve burada hemşire, ebe, paramedikler ve sağlık teknikerlerinden bazı arkadaşlar, bazı bölümler ve sağlık memurlarının istihdamına olumlu katkı sağlayacaktır diyebiliriz. Şimdiden hayırlı olsun. Hepinize kolaylıklar diliyorum.